Çarptın.
Ama ben çarptıktan sonra
Olur mu çarparak? Çarpmadan durman lazım. Olmadı. Olmadı.
Ne olur bir kere daha deneyelim.
Olmaz. İyice öğreneceksin, ondan sonra geleceksin.
Lütfen bir kere daha deneyelim.
Olmaz. Olmaz. Bir daha öğren, iyice gel.
Ablacığım gitti senin ehliyet.
Hocam, ee, hocam şey, sıradaki adayımız Asuman Hanım hocam. Kendisi lavaboya kadar gitmiş de. Ee, hocam siz buyurun geçin isterseniz.
Sacit, ayıp ediyorsun.
Pardon hocam, buyurun.
Evet. Hadi bakalım.
Ziver Bey lütfen.
Pardon. Efendim? Hanımefendi siz yanlış anladınız herhalde. Bu ehliyet sınavı arabası.
<laughs> Şaka yapıyorum hocam. Asuman ben. Birazdan sınava gireceğim zaten. <laughs> Hocam ben böyle gergin olduğum zamanlarda böyle ufak tefek şakalar falan yapıyorum.
Evet. Geçsek mi sınava?
Tabii hocam. Tabii pardon. Hemen geliyorum yanınıza. Selam.
Ay.
Geçiyorum yerime. Geçiyorum. Aa! Şaka şaka. Aa! Hocam benim ehliyetim yok yalnız. <laughs> Bitiremiyorum şakaları, bitiremiyorum. Hocam araba kullanacağız ya şimdi. Ehliyetim yok ya benim hani şaka açısından.
Anladım. Hazırsanız başlayalım sınava.
Hazırım hocam. Çok hazırım. Şimdi öncelikle <clears throat> aynalarımı kontrol ediyorum.
Evet.
Emniyet kemerimi takıyorum.
Evet.
Hocam arabayı şimdi çalıştıracağım. Ee, yolu kontrol ediyorum. Sinyal veriyorum. Sopayı bire takıp...
Sopa mı?
Hocam ben fites diyemiyorum.
Vites mi?
<laughs> İşte ben öyle diyemiyorum. Ben fites diyebiliyorum. Toplum içinde de birazcık <laughs> tabii utanıyorum bundan. Böyle sopa mopa diyorum geçiştir.
Allah Allah.
Enteresan değil mi? Bakın size çok daha enteresan bir şey söyleyeyim hocam. Ben mesela adımı da söyleyemiyorum. Mesela sorun bana adımı.
Niye sorayım efendim adınızı? Asuman değil mi?
Hocam tamam da yani canlandırma açısından bak sorun.
Allah'ım yarabbim. Bütün anormal insanlar benim bulur. Adınız nedir?
Asuman, bakın söyleyemiyorum. Ama hocam küçük bir ayrıntı, kulaklarım çok iyi duyuyor. Biraz önce ne dediğinizi duydum. Aşk olsun.
Bana ne bunlardan ya? Aa! Ben akşama kadar sizinle uğraşamam ki, işim var gücüm var benim. Hadi başlayalım artık sınava. Aylak bir insan değilim ben. Takın sopayı bire.
Tamam hocam. O zaman yolu kontrol ediyorum. Bir kez daha aynalarımı kontrol ediyorum. Vitesi bire takıyorum. Ve yavaşça yola çıkıyorum.
Of! Asuman Hanım. Tamam, her şeyi böyle yüksek sesle söylemenize gerek yok. Rica ederim. Yapın gitsin.
Hayır hocam biliyorum da ben biraz anormalim ya.
Asuman Hanım lütfen. Yani sabahın yedisinden beri ondan fazla insanı sınav yaptım. Haliyle biraz yoruldum. Sizinle bir ilgisi yok. Hızlandık mı biraz? Hızlandık mı Asuman Hanım? Yavaşlasak mı?
Ne oldu? Ben şimdi Asuman Hanım mı oldum?
Ne münasebet efendim? Ben ta başından beri Asuman Hanım diyorum size.
Evet diyorsunuz ama başka türlü diyordunuz. Böyle Asuman derken sanki böyle anormal der gibi diyordunuz. Ama haklısınız tabii yani siz de haklısınız. Ben biraz değişik bir insan olduğum için. Hani belki ruhsal durumum biraz hassas olduğu için bilmiyorum.
Hassas mı? Nasıl hassas?
Deli diyorlar bana.
Şaka bu. Şaka değil mi bu şaka? Kesin şaka.
Yok şaka falan değil. Şimdi çocukken boynuma dolanan bahçe fortumu yüzünden oksijensiz kaldım. Onunla ilgili olabilir diyor doktor.
Fortun mu dolandı?
Fortum dedi, fortum dedi.
Eşhedü enna. Aç lan kapıyı. Ananı! Kapıyı da kilitlemişsin. Aç lan kapıyı.
Ananı ama hiç hoş olmadı. Ananı denmez.
Aç şunu aç. Aç lan şunu. Şimdi görürsün sen. Alo. Sacit.
Kerem hocam neredesiniz siz ya?
Oğlum nerede olacağım? Sınavdayım lan. Bir şey diyeceğim. Bu Asuman Hanım deli çıktı lan. Sınav rotasından çıktık. Bayağı gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum.
Hocam ne diyorsunuz siz? Asuman Hanım benim yanımda. Ya ben kadını getirmeye gittim. Siz iki dakikada ortadan arabayla kaybolmuşsunuz hocam.
Ne? Asuman Hanım yanında mı? E Asuman Hanım senin yanındaysa benim yanımdaki kim?
Asuman!
Ah! Alo Sacit! Hemen polisi ara. Kadın bayağı E beşe çıktı gidiyor oğlum. Kesin kaza yapacağız.
Yok yok yok. Ben bu trafikte hayatta beşe girmem Sacit. Ben diyorum ki sahil yolundan adalara doğru gidelim. Sen ne dersin tatlı çocuk?
Ay! Sa- kapattı.
Ay yeter ya. Ne kadar çok telefonla konuştun. Bırak şu telefonu. Yeter. Azıcık da benimle konuş. Bana bak. Arabaya bindiğimizden beri saçımdaki değişikliği fark etmedin.
Çok özür dilerim. Çok güzel olmuş.
Hangisi güzel olmuş ya? Şu an mı bir önceki mi?
Şimdiki çok güzel olmuş.
Zart! Yanlış, yanlış cevap. Hayır, gelecekteki saçım en güzel saçım olacak. Yaptırdığım en iyi saç şu ana kadar yaptırmadığımdır. Kafirimin lafı çok iyi bir laf değil mi ya?
Çok güzel lafmış gerçekten. Daha önce neden ben hiç duymadım bu lafı? Ablacığım hemen bir sağ çeker misin? Ben ineyim.
Ablacığım ne be? Abi diyeceksin bana.
Allah'ım ne günahım var da beni böyle bir manyakla yan yana getirdin.
Aa, aa, ay, aa, aa, aa.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Titreşim, titreşim, titreşim. Telefon aşağıda. Titreşimde kalmış aşağıdan. Titir titir. Çok fena.
Asuman Hanım, tam on dakikadır beni böyle zorluyorsunuz. Ne olursunuz.
On dakika olmadı da. Bak sen bana sor bir neden?
Hay sabır, hay sabır. Hadi bakalım. Neden?
Ha, hani dedim ya bahçe hortumu dolanmıştı boynuma diye.
Evet.
Herhalde onun etkilerinden biri olacak bilmiyorum. Ben her on dakikada bir, bir dakikalığına bayılıyorum. Bak mesela sabah güzelce bayıldım. Küt ayıldım. Bir baktım sen böyle arabada tek başına oturuyorsun. Çat geldim arka koltuğa oturdum, anlatabiliyor muyum?
O zaman?
O zaman hızımızı biraz arttırmaya ne dersin?
Hayır.
Ondan geri sayıyoruz.
Hayır.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hayır. Hayır.
Aa! Bayılmadım lan ben. Ne oldu, benim hastalıklarım mı iyileşti? Dur bakayım. İki kere iki, dört. Aa, akıllandım ben. Kız akıllandım mı ben?
Ulan Allah'ın manyağı. Korkudan altıma edecektim lan. Hayvan kadın. Ayrıca iyileşmemişsin. Hala delisin. Sadece bayılmıyorsun.